Selamun aleyküm. Bugünkü direksiyon dersi videomuzda yokuş aşağı yoldan inerken tek gidişli tek gelişli yolda arabayı nasıl kullanıyoruz? Bunlar hakkında bilgi vereceğim. Bu videonun bir önceki videosunda da yokuş yukarı nasıl kullanıyoruz? O konu hakkında bilgi verdim. Şimdi bizim aracımız çalışıyor. Tamam. Şimdi sola ben sinyalimi veriyorum. Aynadan kontrol ettim. Gelen giden yok. Tekrar sinyali verdim. Gelen giden yok. Bu yol tek geliş tek gidişli bir yol. Ayrıca dar bir yol. Zaten bizler araba sürmeyi bildiğimiz için ee, vites değiştirmeyi, deviri nasıl düşürüp yükseltmeyi bildiğimiz için bu yolda rahatlıkla arabayı kullanabiliriz. Yol çizgileri hakkında bundan önceki videoda bilgileri verdim. Onu izleyip öğrenebilirsiniz. Mesela şimdi bu tür yollarda geceleri, özellikle akşamları kısa far veya uzun far bu yolu aydınlatmaz. Yola domuz mu çıkacak, hayvan mı çıkacak bunu göremezsiniz. Ya da park halindeki bir araba ya da köy yolundan çıkan bir arabayı yüksek hızlarda olduğunuz zaman farkına varamazsınız. O yüzden gece bu yollarda yani yetmişi sekseni mümkün mertebe geçmemelisiniz. Ola ki Allah göstermesin bir kaza anında ölümcül bir kaza olmaz. Veya farkına varıp frene bastığınız zaman aracı durdurabilirsiniz. Hızım şu anda yetmiş, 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 ben rampayı çıktım. Bakın sol taraftan Akçakent yolu varmış. Sola falan baktık, gelen giden yok. Karşıdan araba geliyor. Viraj çizgilerini taşırmamaya dikkat ediyoruz. Viraj sağa girerken biz şu sağ çizgiye bir milim yakın olmamız lazım. Virajda sola girerken o sol çizgiye çok yakın olmamamız lazım. Yani sen buradan sola kıvrılırken karşı tarafta içten almak istiyor. Birbirine yaklaşırsın, kaza riski oluşturursun. Bak sağımız solumuz uçurum. Allah göstermesin şuradan tarlaya uçsak takla üstüne takla. O yüzden dikkatli, gözünü yoldan ayırmaman lazım. Arabanın içindeki biriyle tartışmaman lazım. Kavga etmemen lazım. Ya da ailevi bir sorunun ya da bir problemin varsa direksiyon başındayken onu düşünmemen lazım. Tamam bak adam solladı, şeridine geçti.
Sollama yaparken de mesela günümüzde şu olay yok. Adam beni solluyor. Şu aynadan beni görmeden önüme kırıyor. Bunu sana kim öğretti? Nereden öğrendin? Abi ben seni geçtim ya işte. Seni direksiyonu ön kısmını ben geçtim. Ben hemen sağa geçtim. Yok öyle bir dünya. Şu aynayı adam niye koymuş? Bunun kontrolünü yap diye. Bu ne avantajını sağlar? Şimdi sen adam ben mesela basıyorum. Hızlandım yetmiş seksen gaz arttır arttıra gidiyorum. Sen de sollamaya çıktın. E benim hızım da yükselerek gidiyor. E ne yapıyorsun? Önüme kırıyorsun. Bir çarpışmaya şey yapıyorsun. Bak sola ben viraja gireceğim. Çok içten gelmiyorum. Hızım da zaten buna müsait. Ben burayı yetmiş, seksen, doksanla hafif dışarıdan alarak bu virajı dönebilirim. Son gazda basıp da gitmiyorum. Arada basıyorum. Gaz pedalından ayağımı çekiyorum. Belki kameradan belli olmayabilir. Tamam. Bak araba yoldan dolayı biraz sola doğru kaydı. Farkına vardım, hemen dışarıya çıktım. Bak manzaraya bak. Yozgat'ın Yerköy ilçesi. Araba hızlanıyor. Hafif fren ezelim. Hafif dışarıdan alalım. Şu viraja karşı taraftaki adam hızlı girerse araba dışarı doğru savrulur. Tamam mı? Ne yapar? Bana doğru yanaşır. Ben de içeride olursam kaza yaparız. Bak gaz, gaza basmıyorum. Ayağımı kaldırdım şu anda. Tekrar bastım. beşe atmıyorum. Çünkü niye? Araba çok hızlanmasın. Hızını yetmişin üstüne çıkartmasın diye. Dördüncü viteste bak. Frene de basmıyorum. Gaza da basmıyorum. Araba kendiliğinden iniyor. Bazı insanlar frene şöyle basılı tutarak iniyor. İniyor da iniyor. Ne yapıyorsun sen? Diskinin ömrünü azaltıyorsun. Balataların ömrünü azaltıyorsun. Yani güvenli bir yolculuk yapmıyorsun. Bak geldik virajın içine, dıştan alıyorum. Hafif dıştan. Tam dıştan değil. Hafif bastım. Bıraktım frene bak. Hafif bastım. Bıraktım frene. Adam bir basıyor yavru. beş kilometre önceden başlıyor fren pedalını ezmeye. Bak şöyle. Eze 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 burayı full böyle iniyor. Böyle olmaz. Bas hızlan bak. Sana göstereyim. Hızım yetmiş. Frene basmadan bak. Araç döner. Çünkü niye yetmiştesin ama seksen, doksan, yüzde olduğun zaman burayı dönemezsin. Ne yapıyorsun güvende inmek için? Bas, çek. Bas, çek. Bak araba kendiliğinden gidiyor. yetmiş beş hızım. Tabelayı gördüm. Bastım frene, çektim.
Yol rampalaşıyor. Şu noktaya gelince hafif gaz veriyorum çünkü araba bayılmasın. Dördüncü viteste tekrar yetmiş yetmiş çıkayım ben bu yolu. Yolun durumuna göre, aracın hızına göre ve vitesime göre ben ne yaptım? Hızımı korudum. Güvenli şekilde viraja girdim. Bak kör nokta, rampanın üstü. Gaza basmıyorum, şey yapmıyorum. Bu gibi yollarda şu fren pedalı üstünde ayağın tetikte durması lazım. Bak ben basmıyorum frene. Tamam. Hafif ezelim bak, sağ taraf uçurum. Viraj dönüyor. Hafif freni ezdim, bıraktım. Hızım altmış. Koyun sürüsü var. Davar deriz biz buna. Davar gidiyorlar. Yol ot gibi. Abi hafif hızlattım. Bıraktım ayağımı. Böyle yapmıyorum bu yolda. Gaza bastım pedalı, frene bastım pedalı. Ne yapıyorum? Tetikte bekliyorum. Neye karşı? Frene basmaya karşı. Arkamdan gelen giden yok. Hafif eziyorum. Çünkü bunun önünde giden araba var. Arkasında gelen araba olabilir. Sollamaya çıkabilir. Hafif o arabayı gördüğüm zaman pat diye şöyle fren değil de korkar gibi değil de hafif eziyorum. Anladın mı? Diyelim tehlike oluştu. Ne yaparsın? Selektör yaparsın. Kornaya basarsın. Şu sağ tarafa yanaşırsın. Uçurumdan atlamamak üzere. Allah göze kazada olursa ona da yapacak bir şey yok. Vaden yetmiştir. Ama sen ne yapman lazım? Bak önlem alman lazım. Anladın mı? Anlattığım olay bu işte. Şu adam sollamaya çıksaydı, sollama çizgisi hatası yapsaydı gelip benimle çarpışacaktı. Bak yola tahta mı ne düşmüş? Evet. Traktörle odun taşırken odun yola düşmüş. Bak. Hafif bas, hızını yetmişe çıkart. Tabelayı görüyorsun, yolun virajının döndüğünü görüyorsun. İşte anlatmak istediğim bu. Akşam gece karanlığında bunu çok fark edemeyebilirsiniz. O yüzden ne yapacaksın? Kendini güven almak için hızını düşüreceksin. Anlatabildim mi? Eze eze gidiyorsun. Bak ne oldu? Hız sınırı elli bölgeye geldik. Niye elli? Yaya çıkar, çocuk çıkar, bisikletli çıkar, hayvan çıkar, kavşak var. Hızını düşür. At üçe. Bu şehir içini elli ile geze geze geç. Bura neresi? Yozgat'ın Yerköy ilçesi. Sağa sola bak, binalara bak, şehirleşme düzenine bak. Gelen giden yok. Kavşağı kontrol ettim, bir daha ettim. İki defa ettim. kırk beş elli hızım. Aç camı, temiz hava alarak. Arabayı kesinlikle bir acil bir durum için kullanmayın. Bir yere yetişiyorcasına yarışarak, başka arabalarla kavga ederek kesinlikle gitme. Adam sollayacağım, sollasın. Sana korna mı basıyor, selektör mü yap? Bırak gitsin. Belayı üzerinize çekmeyin. Belayı def edin gitsin başınızdan. Hava da çok soğumuş, çok soğuk oldu.
Olay bu şekilde arkadaşlar. Burada bir cep bulayım. Burada durmuyorum. Niye? Burada park yapılmaz. Arkadan iki tane kamyon yan yana gelir. Kazaya sebebiyet veririz. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Adam mesela ben görüyorum. Adam döneceği yerden dönmemiş. Ha, tek gidiş tek geliş yol. Geri vitesine takıyor yavru. Arkadan gelen giden yok. Geri vitesine takıyor. Kaçırdığı yola geri geri giriyor. Yanlış yapmayın. Bunları yapmayın. Şöyle yanaşalım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.